Efendim, Türkiye İstatistik Kurumu'nun geçtiğimiz Mayıs ayında yayımladığı verilere göre her dört gençten biri ne, eğitim, e, ne eğitimde ne de istihdamda yer alıyor. on sekiz yirmi dört yaş aralığındaki beş gençten beş, biri ise oldukça mutsuz durumda.
Gençler İşkur kuyruğundan evlerine eli boş dönüyor. Her yıl giderek artan işsizlik ödeneği başvuru istatistikleri işsizliğin vahim durumunu ortaya koyarken gençlerin de içinde bulunduğu tabloyu gözler önüne serdi. iki bin yirmi ikinin ilk on bir ayında on beş yirmi dört yaş grubundaki iki yüz yirmi bin dört yüz on altı genç işsizlik maaşına başvurdu. Başvuranların yüz yetmiş bin yedi yüz sekizinin yüzüne ise kapılar kapandı. TÜİK'in geçtiğimiz Mayıs ayında yayımladığı verilere göre her dört gençten biri ne eğitimde ne de istihdamda yer alıyor. on sekiz yirmi dört yaş aralığındaki beş gençten biri ise mutsuz. İşkur verileri ise işsizliğin sebep olduğu mutsuzluk ve umutsuzluğu bir kez daha gözler önüne serdi. Verilere göre iki bin yirmi iki yılının Ocak-Kasım döneminde toplam iki yüz yirmi bin dört yüz on altı genç işsizlik maaşı için İşkur'un kapısını çaldı. İşkur işsizlik ödeneğine başvuran gençlerin yüzde yetmiş sekizi başvurusuna olumlu sonuç alamadı. Böylece işsizlik maaşı alabilen gençlerin sayısı kırk dokuz bin yedi yüz sekizde kaldı.
Benim başım küçüldü, beni çekme kardeş.
Ülkemizde işsizlik artık kronik bir sorun ve giderek genç tabana doğru yayılmaya devam ediyor. En güzel yaşlarını yaşayan gençler İşkur kapılarında perişan oluyor.